Nevroz bu bölgelerde başta büyüklerimiz, pirlerimiz, mürşitlerimiz şöyle derlerdi. Derlerdi ki Nevroz iyiliktir, kötülüklere son vermektir. Evet, iyiliktir, kötülüklere son vermektir. Yanı sıranda insanoğlu nasıl ki yaşlanırsa, tabiatta güz geldiği zaman, kış geldiği zaman yaşlanır. İlkbahar geldiği zaman, Nevroz geldiği zaman da yeşillenir. Tabiat yeşillenir, her taraf yeşillikle olur. Hepinizin Nevruz Bayramı'nı kutlar, sağlık ve mutluluklar diler. Allah yardımcınız, Bozat Hızır yoldaşınız olsun.
Yerle göğün secde olduğu bir gündür bugün. Eğer ki gök yere secde ediyor ki toprağa can gelsin.
Eyvallah.
Toprak olmazsa Biz de olmayız.
eyvallah. Evet.
Yeri göğü yaratan öyle bir güzel yaratmış ki doğa insansız yaşar ama insan doğasız yaşamaz. Yere, örneğin gökyüzü gürlediği zaman Hawtemal'da gürler önce. Bakmayın şimdi hani biz insanoğlu doğanın dengesini bozmuşuz.
Eyvallah.
Denge Dönüyor yani.
eyvallah.
hani Eskilerde gök ancak Hawtemal'da gürlerdi.
Evet, evet. Evet.
Gürlediği zaman Biz toprağa secde olurduk.
eyvallah.
Büyüklerimizde öyle gördük. Toprağı öperdik. Ya herdê dewrêş, kısmet ya herdê dewrêş. Kısmet dedim dereyi, dedeyi. O yüzden her de azmin öşevi pîsoyî den secde don hevra. Ağaçların kökleri bile içinden çıkıyor, bir daha yere gömülüyor. Ağaçlar da o gece secde oluyor. Tabii bizim ecdadımız bunu görmüş, biliyor. Biz onlar kadar temiz değiliz. Belki bize nasip olmuyor. Çünkü biz onların taşıdığı ruhu taşıyamıyoruz. Sadece biz denizde minik bir kum tanesiyiz. Biz gördüklerimizi anlatıyoruz. Biz onlar kadar güzel değiliz. Biz onlar kadar kusurda kör değiliz. Birinin ayağı bir taşa değdi, kuyuya düştü mü, biz hepimiz ona diyoruz ki kuyuya düştü. Halbuki onun elini tutalım, kaldıralım. Niye kuyuya düştü? Onların ruhunu inşallah minik de olsa ileriki kendi neslimize taşıyabilmek tabii ki hürmetle dedelerimizin görevidir. Yani biz büyüklerin görevidir. Çocuklarımıza bunları öğretmeliyiz. Bunlar bizim için çok önemli ve kıymetli. Toprağın ruhu çok önemli. Toprak bizim annemizdir. Allah kadar ona inanıp onu Ekip biçmeliyiz.
Hewtemal bizim inancımızda bereketin, huzurun, toprağın canlanması, herkesin kendi çiftiyle, yerin, gögün, doğadaki cümle canlıların kendi çiftiyle buluşması, yani zahiri ve batini anlamdaki güzelliklerin bir araya gelmesi olarak ifade edilir. Hewtemal yani yedi mal veyahut da yedi madde olarak da ifade edilebilir. Bunlar İran kadim inançlarına baktığımız zaman Cemşit'e kadar gidebilir. Belki Azerbaycan'da ilk tahtını kurduğu zaman ilk o ışınlarla Tanrı tarafından kutsalıyor ve orada yedi tane ürün, yedi tane kutsal yiyecek geliyor. Tabii ki oraya kadar da götürebilirsiniz, bilemiyorum tabii. Ama bizim bu kadim topraklardaki inançsal değerlerimiz içerisinde baktığımız zaman Hewtemal, canlar, baharın, bereketin, huzurun, kardeşliğin, birliğin, doğadaki dirliğin bir ifadesi olarak anılır, bir ifadesi olarak kutlanır.
Canlar, öncelikle bu getirdiğiniz lokmalar Cenab-ı Hak Hızır Aleyhisselam'ın dergahında kabul ve makbul ola. Emeklerinizi zayiye vermeye, kazalardan, belalardan, afetlerden koruya, arsızlardan, nursuzlardan, edepsizlerden saklaya. Cenab-ı Hak bu günler içinde dualar, hep birlikte dua edelim. Darda olanlara Allah yardım etsin. Bu savaşlar son bulsun. Bu vesileyle himmet eyleyin bana. Bismillah, Allah, Allah, elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Nimeti celil, bereketi halil. Bu gitti kanısı gele Hak Muhammed Ali bereketini vere. Yedirenlere nuru iman ola, yiyenlere cennet taamı ola. Gittiği yerlerde gam ve kasat görmeye, kazanıp getirenlere, pişirip götürenlere hayra hasat ola, aşk sevk ola. Hizmet sahipleri hizmetlerinde şefaat bula. Hak Muhammed Ali, Pirimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli dergahımız ve şefaatçimiz ola. İki cihanda yüzleriniz ak, imanlarınız pak ola. Göçenlerimize rahmet ve marifet ola. 12 imamların, 14 masum pakların, 17 kemerbest efendilerimizin katarından, didarından, katarından, didarından ayırmaya, cümlenizi cümle dergahında Ehl-i Beyt-i narından, zalimin zulmün kabir azabından emin ve muhafaza eyleye. Dertlerimize derman, şifa, borçlarımıza hayırlı dualar eyleye. Bir bayan bir erkek. Bir bayan bir erkek.
Hocam, hak kabul eylesin.
Ya Xizirê sata tenge. Bêrê cömertîye. Miletê ma ra wayîrên bikerê ya Xizir.
Çok özür dilerim. Ağzını açar mısın? Elim dolu. Metin abi, ağzını aç, rahat et.
Ya onu parçala.
Tamam.
Ben dışarıda.
Az orada bir yer var.